Çok meşakkatli bir yolculuğum oldu. Her dönemde, her iktidar döneminde linç edilmekten hiçbir zaman kendimi alamadım. Bu niye oldu derseniz, belki benim özgürlük anlayışımdan, temel hak ve özgürlükler olan bakışımdan belki de kaynaklandı da diyebiliriz. Geldiğim günlerde bir başka niteleme oldu. Ondan sonra başka nitelemelere geçildi ve bugün de farklı nitelemelerle, farklı tepkilerle de çok büyük eleştiriler ve saldırılar karşısında kaldım. Ama şunu belirteyim, hiçbir zaman bu saldırılardan, bu yapılan eleştirilerden yılmadım ve doğru bildiğim yolda yürümeye devam ettim. Ben temel hak ve özgürlüklerin kutsal olduğuna inanıyorum. Temel hak ve özgürlüklerin insanlık onurunun bir gereği olduğuna inanıyorum. Temel haklara yapılacak bir saldırının insan onuruna yapılmış bir saldırı olduğuna inanıyorum. Bu çerçevede düşüncelerimi yoğunlaştırdım, oylarımı da bu noktada kullandım hep. Ve bu kullandığım oyların sonunda zaman zaman bir kısım insan bundan faydalandı, bir kısmı da belki buna sevinemedi, eleştirdi. Ama dün eleştirenler bugün alkışladı, bugün alkışlayanlar da yarın eleştirdi. Bunların hiçbirisi beni etkilemedi. Ben vicdanımda tebeyyün eden, vicdanımda beliren düşünceleri söylemeye ve dik durmaya gayret eden bir kişilik sergiledim.